Abinlerle görüşebildin mi? Durumları nasıl?
Uğraşıyorlar hala. Bana da bir şey anlatmıyorlar biliyorsun.
Ya, babam inmeyecek mi anne? Ben aşırı acıktım.
Sahi o nasıl? Niye sinirliydi o kadar dün?
Bilemiyorum oğlum. Şekeri var sanki. Yani onu da ölçtürmek lazım. Böyle ani parlamalar.
Ha, kalp mi acaba? Kalp yapar mı böyle? Asabiyet.
Günaydın.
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 Çocuklar da seni soruyordu. Acıkmışlar.
Ha, siz yiyin, benim acelem var.
Baba hayırdır? Ben hallederim, ne işin var sen otur.
Yok oğlum, seni çözebileceğim bir şey değil zaten. Ben aç değilim.
Sabah sabah ne bu aciliyet? Kimle görüşeceksin?
Arkadaşıma bir söz vermiştim. Hadi afiyet olsun size.
Babanızı uğurlayayım. Siz başlayın. Ziya. Ziya?
Efendim Seher.
Ne oluyor böyle kaçar gibi? Hangi arkadaşım bu?
Bu neyin sorgusu Seher? Ben seni böyle sorguluyor muyum?
Ya ben nerede olduğunu bileyim istedim. Senin için endişeleniyorum.
Merak ettiğin ne varsa sana söylüyorum, biliyorsun.
Abi ne oluyor bunlara böyle? Yani dün kutlama modundaydılar.
Abimlere mi özendiler nedir?
Yani abimler düzeliyor diyorum. Annemle babamın arası bozuluyor. Cidden şaka gibi her şey.
Sen bilirsin bu 30. yıl kritik falan derler mi?
Nasıl yani?
Hani derler ya 6. ay, 2. yıl, 7. yıl eşittir diye öyle bir şey yani.
Ee?
Ya onu diyorum işte 30. yılda böyle bir şey var mıdır?
Yani vallahi çalışmadığım yerden sordun abi. Ama Allah korusun.
Ya takılıyorum ben zaten. Babam heyheylenmiştir bir şey yine.
Yani 30 yıl bir fazla geldi, bir sarstı, gençleşmek istiyorlar diyeceğim. İşte önlerindeki tek örnek de abimler olunca.
Kılavuzu karga olanı diyorsun.
Sen evlen de görelim doğru kılavuzu.
Yok kızım aman ne evliliği ya.
E niye derinle sanki bir şeyler var gibiydi aranızda. Hem iki elti fena mı olur? Gerçi anneme inme iner mi ben orasını bilemem ama.
Arkadaşız. Söyledim derine de zaten.
İyi, tamam. E ben evleneyim diyeceğim de.
Alo. Ne evliliği? Dur bakalım hem senin evleneceğin adam kaç tane sınavdan geçecek senin haberin var mı? Ben, abim, babam, annem.
Abi üniversitede o kadar sınav yok, farkındasın değil mi? Yani bence en baştan benim evde kaldığımı ilan edelim. Hiç yorulmayalım.
En mantıklısı.
Merhabalar. Buyurun.
Nasılsın?
Bilmem. Nasıl olayım ki?
Otursana. Senin için zor olduğunun farkındayım. Ama bunca yıl sonra gerçekleri öğrenmen iyi olur diye düşündüm. Yani ben yanılmadığımı anladığım için mutluyum açıkçası.
Kayıp bir 30 yıldan sonra mı?
Ama hiç öğrenemeyebilirdik.
Belki de öyle daha hayırlı olurdu hepimiz için. Bunu nasıl yapabilir diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum.
Neyi düşünüyorsun Ziya? Neyi düşünüyorsun? Aman insanlar kırılmasın, aman onları anlayalım diyorsun devamlı. Kimse bizi anladı mı? Kimse bizi düşündü mü şimdiye kadar?
Orası öyle de.
Hayır efendim, orası öyle falan değil. 30 yılımızı aldılar bizden. Bizim ömrümüzü çaldılar. Bu öyle hesabı verilecek, bedeli ödenecek bir şey değil. Bunun affı maffı yok. Biz seninle çok mutlu olabilirdik şu anda. Yani diyeceğim o ki, ya elinden alınanın farkına var, gereğini yap. Ya da her zaman olduğu gibi insanlara hak ver, sessiz sedasız git bir köşede otur. Yeter.
Hala susuyorsun. O duvarlarını yıkamıyorsun değil mi? Tamam, yeter. Yeter, bitti benim için, bitti. Buraya kadar. Bütün bunları söylemek kolay mı sanıyorsun benim için? O kaydı dinlemek kolay mı sanıyorsun? Sana göndermek kolay mı? Sen beni hiç düşünmüyor musun?
Sinemaya gidelim mi?
Anlamadım.
Biz seninle hiç sinemaya gitmedik.
Biz seninle bir sürü şey yapmadık zaten Ziya.
Hadi kırma beni. Çok güzel bir film seyrederiz. Patlamış mısır da yeriz.
Patlamış mısır çok tuzlu, çok yağlı. Senin diyetine hiç uygun değil.
Bir kere de kurallara uymayı veririz. Ne yapalım?
Hangi filme gideceğiz?
Hiç fark etmez.
Ama ben çantamı alayım geleyim o zaman.